Covid pozitif olup hastaneye yatan insanların yüzde doksan beşi hiç aşı olmamış insanlar. Yani yüz kişi hastaneye yatıyorsa Covid'den bunların doksan beş tanesi aşı olmamış. Buradan biz bir kez daha vatandaşlarımıza aşı çağrısında bulunalım. Biz bu pandemiyi yeneceksek, bu mücadeleyi kazanacaksak bunun bir tek yolu var, aşıdan geçiyor. Uzun süredir hijyen, maske, mesafe kuralına uyuyoruz. Ama tabii ki takdir ederseniz mesafe ve maske çok sürdürülebilir değil. İnsanlar gerçekten bunaldılar. Okullarımız, çocuklarımız okullarını özledi. İşlerimize gitmemiz gerekiyor tabii. Normal hayata bir an, bir an önce dönmemiz için bir an önce aşı olmamız gerekiyor. Buradan bütün vatandaşlarımıza tekrar bir aşı çağrısında bulunalım. Onun ötesinde biraz sizlerle uzun süredir ara, e, uzun süredir bir araya gelmedik. Bir araya gelelim. Sizin sorularınız varsa onları cevaplandıralım. Biz gündeme dair, gündeme ilişkin birazcık açıklamalarda bulunalım dedik. Bildiğiniz gibi meclis e, ara vermiş, bir Ekim'e kadar ara vermiş bulunuyor. Yani e, insanların deyimiyle tatil, aslında milletvekilleri için bu tatil değil, kendi seçim bölgelerine gitmek, vatandaşlarla buluşmak ve sahadan gelen talepleri alıp e, ileriye e, Ankara'ya iletmek ve Ankara'da da önümüzdeki dönem bunlara ilişkin takiplerde bulunmak, çalışmalar yapmak. Bütün milletvekili arkadaşlarım gibi ben de bölgeye geçtim. İnşallah e, teşkilatlarımızla birlikte, zaten bizim teşkilatlarımız her zaman sahada, teşkilatlarımızla birlikte Edirne'yi karış karış gezeceğiz. Gitmedik köy, çalmadık kapı bırakmayacağız. Şimdi e, muhalefete bakıyorsunuz, işte uzun süredir erken seçim, erken seçim diyen muhalefet birden Sayın Cumhurbaşkanımız il gezilerine başlayınca ülkeyi seçim alanına çevirdiniz, seçim meydanına çevirdiniz diyorlar. Biz sadece seçim zamanı çalışmıyoruz. Biz her zaman sahadayız. Pandemiye rağmen, salgına rağmen vatandaşlarımızdan kopmamaya, çalışmalarımıza devam etmeye çalıştık kurallara uyarak. Ama tabii ki biz daha kalabalık toplantılar yapmayı, insanlara dokunmayı seven bir partiyiz. İnsanların içinde olmayı seven bir partiyiz. Maalesef bunu istediğimiz gibi yapamadık. İnşallah tedbirlerin gevşemesiyle birlikte daha çok sahada olacağız. İnsanımıza daha fazla dokunacağız. Ama lütfen bunları yapabilmemiz için en azından çocuklarımızın hatırına, çocuklarımızın okullarına gitmesi için, arkadaşlarına kavuşması için aşımızı olalım ve bu pandemiyi birlikte yenelim. Evet, meclis e, yasama faaliyetlerine son verdi. Son günlerde son gün yirmi dört buçuk saat çalıştık. Muhalefetin bütün engellemelerine rağmen ülkemiz ve milletimiz için yararlı birçok kanunu e, Kanun teklifini meclisten geçirdik. Bunlardan bir tanesi de uzun zamandır beklenen hayvan hakları yasa tasarısıydı. Kanunlaştı. İnşallah hayırlı olur diyorum. Son gün yirmi dört buçuk saat çalıştık ve meclisi bir Ekim'de tekrar toplanmak üzere kapattık. Hemen akabinde biliyorsunuz sizler de takip ettiniz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Kıbrıs ziyareti vardı. Ben de Sayın Cumhurbaşkanımızın Kıbrıs ziyaretine katıldım. Çok geniş bir heyetle Kıbrıs'a gittik. Bizim için Hatay neyse, Hataylı vatandaşımız neyse, Edirne neyse, Edirneli vatandaşımız neyse, Kıbrıslı Türk vatandaşlarımız da öyle. Her zaman Kıbrıs'ın yanında olduk ve bundan sonra daha fazla olmaya devam edeceğiz. Türkiye'de ne varsa Kıbrıs'ta da olsun diye mücadele ediyoruz. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız müjdesini verdi. Orada gerçekten hiç çok kötü şartlarda olan bir meclis binası. İngilizlerden kalma bir başkanlık sarayı var. Oraya Kıbrıs'a yakışır, Kıbrıslı vatandaşlarımıza yakışır, Kuzey Kıbrıslı Türk vatandaşlarımıza yakışır bir külliye ve bir e, meclis binası yapacağız. Aslında sembolik, belki e, bunun e, sembolik de anlamı çok fazla. Çünkü sonuçta bıraktığınız eserler sizin oraya yerleşmeniz çok anlam ifade ediyor. Bugün bir bakıyorsunuz Edirne'ye mesela beş yüz elli yıl önce yapılmış bir Selimiye ile Osmanlı Edirne'ye mührünü vurmuş. İnşallah Kıbrıs'ta yaptığımız bu binalarla da artık bizim burada kalıcı olduğumuzu ve hiçbir yere gitmeyeceğimizi, Kıbrıslı vatandaşlarımızın hakkını, hukukunu hiç kimseye ezdirmeyeceğimizi, kimsenin bir karış toprağında gözümüz yok ama ne bir karış toprağımızı vereceğiz ne de en ufak bir hakkımızı da başkalarına vereceğiz. Her zaman yanlarında olacağız. O çalışmalarımız bitti. Şimdi de bölgedeyiz söylediğim gibi. Bölgede çalışmalarımıza devam ediyorum. Gerçi sizlerden soru alacağım. Bilmiyorum soru gelir mi ama ben siz sormadan gündeme gireyim. Son günlerde çok fazla konuşulan bir konu var. Mecliste de gündeme geldi. Saros Körfezi'ne yapılan F S R U projesi. Bakın gerçekten Saros Körfezi dünyanın en güzel körfezlerinden bir tanesi. Bizim için çok kıymetli. Keşanlılar için çok kıymetli. Hepiniz burada doğdunuz. Yaşamınızı burada idame ediyorsunuz. Ekmeğinizi buradan kazanıyorsunuz. Hiçbirimiz Saros Körfezi'ne ve başka yere de hiçbir zarar gelmesini kesinlikle istemeyiz. Ama bir de şu gerçek var. Hayatın gerçekleri var. İnsanların modern hayatın kendilerine sağladığı kolaylıkları da istiyorlar vatandaşımız. Öyle bir talepleri de var. Bir yanda modern hayatın bize sağladıkları, diğer yanda doğanın korunması. Doğayla modern hayatın sağladığı kolaylıklar arasında bir denge kurmak zorundayız. Evet, bugün bizim bölgede vatandaşımızın doğal gaz talebi var mı? Evet, doğal gaz talebi var. Lütfen hatırlayın, biz burada yaşıyoruz. Keşan'ın havasını bir hatırlayın. üç yıl önce Keşan'da nefes alınmıyordu. Son üç yılda biz Keşan'da doğal gaza geçtiğimiz için, büyük ölçüde doğal gaza geçtiğimiz için şimdi daha rahat nefes alıyoruz. Çocuklarımız daha rahat nefes alıyorlar. Trakya bölgesi Türkiye'nin hem Evsel anlamda, konut anlamında hem de sanayi anlamında en çok doğalgaz tüketen bölgesi. Ve biz Trakya'nın arz güvenliğini, doğalgaz arz güvenliğini sağlamak zorundayız. Bunu yapmak zorundayız. Bundan iki üç hafta önce hatırlarsanız Edirne'de bir sel felaketi yaşandı. Vatandaşlar beni en çok niçin aradı biliyor musunuz? Elektrikler ne zaman gelecek diye. Ceyranlar yok vekilim diye aradılar. En büyük talep oydu. Neydi? Vatandaşımız bir felaket yaşandığında işte doğalgazının, elektriğinin çok kısa bir süre gitmesine bile tahammül edemiyor. Neden? Çünkü hayatımızı artık onlara bağlı olarak e, kurduk. Yaşam tarzımızı onlara bağlı olarak kurduk. Kurduk. Edirne'de elektriklerin kesilmesinin en büyük nedeni selde elektrik akımına kapılıp yaşamını yitiren bir gencimiz oldu. O tür vakalar olmasın diye biz kısa bir süreliğine, geçici bir süreliğine elektriğimizi kestik. Ama bırakın Edirne merkezi, köydeki vatandaşlarımız bile beni elektrik için aradılar. Dedi ki hayvanımı sulayamıyorum. Dedi ki hayvanımı sağamıyorum. Bakın bir doğa felaket olduğunda vatandaşlar işte doğalgaz, elektrik, su gibi ihtiyaçlarının anında giderilmesini istiyorlar. Haklılar da. Velev ki Allah göstermesin olmaz ama bir Marmara deprem gerçeği kapımızda. Bunu hepimiz biliyoruz. Sürekli bir Marmara depreminden bahsediliyor. Velev ki bir Marmara depremi, kışın ortasında bir Marmara depremi oldu. Biz vatandaşlarımızın doğalgaz arz güvenliğini, Trakya'nın doğalgaz ihtiyacını sağlamakla yükümlü değil miyiz? Tabii ki yükümlüyüz. Efendim oraya yapılmasın, başka yere yapılsın. Saros Körfezi'nin her yeri birbirinden önemli. Hepsi birbirinden önemli. Benim de gönlüm istiyor. Keşke Saros'a çivi çakmadan doğalgazı buraya getirebilsek, Trakya'nın doğalgaz arz güvenliğini sağlayabilsek. Ama böyle bir şey yok. Bakın dünyanın bütün ülkeleri bunu yapıyorlar. Hatay'da biz bu limanı yaptık, açılışını yaptık. Hemen karşımızda Gökçetepe'den yetmiş kilometre kuş mesafesinde Dedeağaç'ta benzer bir liman yapılıyor. Sadece Yunanistan'ın değil, Bulgaristan'ın ve Güney Avrupa'nın doğal gaz taşıma hattını sağlayacak, arz güvenliğini sağlayacak. Bizim de buraya yapılan bu limanla, Gökçetepe'ye yapılan limanla hem Trakya'nın arz güvenliğini sağlayacağız, hem de ülkemizin kendisi enerji üretmeyen ülkenin bir enerjide bölgesel güç olmasını sağlayacak bir projedir. Biz bu projenin azami özenle yapılması için çok büyük gayret sarf ediyoruz. Kıyameti kopardılar ağaçlar kesilecek diye. Arkadaşlar o alanda yaklaşık yedi bin beş yüz tane ağaç vardı. Biz bunların beş bin tanesini taşıdık ve bölgeye siz de biliyorsunuz, şahit oldunuz, zeytin ağacı ve lavanta diktik. Biz hem buraya çam ağacı, yani hem orman müdürlüğümüzle ekildi, hem Belediyelerimiz eliyle yüz binden fazla ağaç diktik ve ihtiyaç olursa yine dikeriz. Orada inşaat aşamasında da bizzat takip ediyoruz. Hepimiz takip ediyoruz. İlçe başkanım takip ediyor, il başkanımız takip ediyor. Ben bizzat takip ediyorum. Yapılan aşamada en ufak bir sıkıntı çıktığında, çıktığında kardeşim durun bu böyle olmaz dedik. Sizler de buna şahitsiniz. Bir bakıyoruz istemeyiz. Yani C H P'nin istemezlikçi zihniyeti. Ben çocuktum, çok iyi hatırlıyorum. Birçoğunuz çok gençsiniz, belki hatırlamıyorsunuz. Birinci köprüyü yapmaya kalktık, karşı çıktılar. İkinci köprüye karşı çıktılar. Üçüncü köprüye karşı çıktılar. İşte biz C H P'yi dinleseydik bugün ne Kuzey Marmara olurdu ki hepimizin hayatını kolaylaştırdı. Bugün bir Edirneli Ankara'ya gidecekse İstanbul'u bir uçtan bir uca geçmesi gerekiyordur. Biz artık onu bypass ediyoruz. İşte Orhan Gazi Köprüsü, bu ülkede çok güzel işler yapıldı. Ama bir bakıyorsunuz bu istemezlik zihniyetçi insanlar hep aynı insanlar. Bir bakıyorsunuz işte Kanal İstanbul'u istemeyen aynı kişiler. Şeyi, e, köprüleri istemeyen aynı kişiler. Ben buradan size soruyorum, Allah aşkına soruyorum. H D P milletvekilinin, H D P milletvekilinin haritada Saros'un yerini gösteremeyecek H D P milletvekilinin Keşan'da Saros'uma dokunma mitinginde ne işi var? Ben buradan çok kıymetli Keşanlılara soruyorum. Haritada yerini gösteremeyen H D P milletvekili Saros'uma dokunma diyorsa, işte dünyanın birçok yerinde yapılan bu tür aynı projelere karşı çıkmayan H D P burada e, buna, bu mitinge destek veriyorsa ben hemşerilerimin düşünmesini istiyorum. Evet, çevre bizim için çok kıymetli, doğa bizim için çok kıymetli. Biz son günlerde bu iklimsel değişiklikleri bütün dünya olarak yaşıyoruz ve endişeliyiz. Elimizden geleni yapıyoruz. Bakın, AK Parti olarak iktidara geldiğimiz günden beri dünyada en çok ağaçlandırma yapan ülkelerden bir tanesiyiz. Yapmaya da devam edeceğiz. Saros Körfezi de bizim için çok kıymetlidir. Bizzat takip ediyoruz, takip edeceğiz. Ama vatandaşımızı da modern hayatın getirdiği kolaylıklardan yaşaması için, yararlanması için elimizden gelen hizmeti de vatandaşımıza getirmeye devam edeceğiz. Doğalgaz da bunlardan bir tanesidir. Bölgemiz için hayati önemdedir. Evet, e, Saros Körfezi'ne yapılan bu liman belli bir çevresel etkisi var mıdır? Muhakkak vardır. Bugün bir tane çivi çaksanız çevresel etkisi var. Bir tane yol yapsanız var. Bakın ben buraya gelirken aracıma bindim. Muhtemelen sizler de öyle yaptınız. Aracınızın egzozundan çıkan gaz çevreye zarar vermedi mi? Verdi. Hareket ettiğiniz her an arkanızda bir karbon ayak izi bırakıyorsunuz. Hepimiz bırakıyoruz. Ama bu dengeyi iyi kurmalıyız. Ve ben buradan tüm hemşehrilerime sesleniyorum. Bu Saros F S R U projesi de bölgemizin arz güvenliği için hayati önemdedir. Bunu çevreye en çevreci projelerden bir tanesidir. Çevreye en az zarar verecek şekilde yapacağız ve milletimizin hizmetine sunacağız. Lütfen burada endişesi olanlar Bir söyleyecek sözü olan Edirneliler gelsinler, Trakyalılar gelsinler, başımızın tacıdır. Ama H D P milletvekilleri Keşan'a, Saros Körfezi'ne yapılacak bir proje hakkında söz sahibi olamazlar, müsaade etmeyeceğiz. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa?
Bir sorumuz var.
Evet.
Ee, bu ayın başında e, Ulaştırma Alt, Altyapı Bakanı Adil Karaismail'le görüştünüz. Burada Enez Keşan yolunun istişaresini yaptınız. Bununla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Evet.
Son durum nedir?
Şimdi e, Cuma günü Enez'deydim. Enez programımız vardı. Uzun yıllarda zaten bu bölgede yaşıyorum. Benim en çok kullandığım yollardan bir tanesi de, eşim hasebiyle de kullandığım yollardan bir tanesiydi daha önce de. Orada ihtiyaç olduğunu, o yolun o, ihtiyacı olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu Bakan Bey daha önceki dönemlerde de benden önceki e, milletvekillerimiz de gündeme getirdiler. Çok uzun süredir gündemde. Ee, bakanımızla bu konuyu da konuştuk. Ee, biliyorsunuz bir de oraya liman gümrüğü yapıyoruz tabii. O liman gümrüğüyle birlikte yolun trafik yükü daha da artacaktır. İhtiyaç daha da artacaktır. Ee, konuştuğumuz, e, Sayın Bakanımızla görüştüğümüz konulardan bir tanesi buydu. İnşallah önümüzdeki e, dönem bütçe çalışmaları başlıyor. Hemen meclis açılır açılmaz bir Ekim'den itibaren bütçe çalışmaları başlıyor. İnşallah e, bütçe içine, önümüzdeki dönem bütçesine o yolu aldırırız ve bir an önce ihalesini yapar, çalışmalarına başlarız. Benim için çok önemli bir proje. Bakın arkadaşlar, gerçekten hepsi birbirinden kıymetli ülkemiz için projeler var, ihtiyaçlar var ve bu yolları yaptıkça, yani AK Parti döneminde yaptığ-, yaptığımız yollar Cumhuriyet tarihinde yapılmadı. Ak-, e, Türkiye'nin bütün Cumhuriyet AK Parti'ye kadar olan Cumhuriyet tarihinde yapılmadı. Ama her yol yeni bir ihtiyaç yaratıyor, standartlarımız artıyor. Ben Ankara'ya gitmek için şimdi Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullanıyorum. Ve, e, Ankara'dan gelirken, e, Kuzey Marmara bittiğinde otobana girdik. E, E seksen otobanına girdik. Birden dedim ki D yüzde mi gidiyoruz? Yani standartlarımız o kadar yükseliyor ki. Önceden bizim çocukluğumuzda işte tek şerit halinde İstanbul'a gidiyorduk. Bugün bölünmüş yolla sabrediyor muyuz? Sabredemiyoruz. Araçlar değişiyor, ihtiyaçlar değişiyor. Bu yol ihtiyacı da değişmiştir. Ama dünyayı kasıp kavuran bir pandemiyle de mücadele ediyoruz. Allah'a çok şükür birçok gelişmiş ülke vatandaşlarına ağrı kesici bulamazken biz tüm vatandaşlarımızı tedavi ettirdik. Burada bütün imkanları sağladık. Burada tatmin olmayan, ya benim annem babam işte İstanbul'a gitsin, Ankara'ya gitsin, başka bir hastanede tedavi olsun diyen arkadaşlarımızı bile naklettirdik. Ee, çok büyük bu pandemiyle mücadeleye rağmen işte Diğer gelişmiş ülkeler ağrı kesici maske bulamazken biz herkesi tedavi ettik. Kimseyi açta açıkta bırakmadık. Ama yatırımlara da devam ettik. Bu süreçte yatırımlarımız da devam etti, açılışlarımız da devam etti. İnşallah pandeminin kontrol altına alınmasıyla birlikte çalışmalarımızı hızlandıracağız. Görüştüğüm konulardan bir tanesi de Enez yoludur. Benim için çok kıymetlidir. Hepimiz için çok önemlidir. İnşallah bir an önce yapılması için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Vekilim, sağlık konusu demişken Keşan Devlet Hastanesi'ndeki doktor eksikliği konusunda bilginiz var mı?
Hı hı. Hı hı. Evet, tabii ki var.
Bu konu hakkında bir çalışma yapmayı ya da ekstra bir şey yapmayı düşünüyor musunuz?
Yani kesinlikle, kesinlikle var. Tabii ki e, her yerde e, bakıyoruz ama maalesef işte AK Parti iktidarında sağlıkta bir dönüşüm yaşandı. Hiç kimse bunu inkar edemez. Önceden bir tane ilaç almak için aile hekiminin kapısında saatlerce beklerken artık ilacınız evinize geliyorlar. İşte evde sağlık hizmetlerinden hastane kalitelerimizi biliyorsunuz. Keşan'a yeni bir hastane yaptık. Edirne ona keza. Bizim yeni modern bir hastane yapmadığımız tek ilçe Uzunköprü'ydü. Şimdi iki yüz yataklı bir devlet hastanesini Uzunköprü'ye inşa ediyoruz. Çalışmalar da en hızlı şekilde gelişiyor. Biz tabii ki çok hızlı bir şekilde bina yaptık ama insan yetiştirmek bina yapmak kadar kolay değil. Siz de takdir edersiniz, bir uzman hekimin yetişmesi yıllarca alıyor. Sadece altı yıl bir temel tıp eğitimi var. Onun üzerine uzmanlık eğitimi var. Maalesef e, Türkiye'deki uzman doktor sayımız yeterince e, istediğimiz düzeyde mi değil. Gençlerimiz çok zor bir meslek, çok fedakarlık isteyen bir meslek. İşte bugün yarın üniversite sınav sonuçları açıklanacak. Buradan gençlerimize de çağrıda bulunalım. Lütfen önümüzdeki süreçte sağlık çok önemli. Hep önemliydi ama bir kez daha idrak ettik önemini. Lütfen gidip birazcık daha tıp okusunlar, uzmanlaşsınlar. Türkiye'de e, uzman hekim açığımız var mı? Evet, hekim açığımız var. Baktığınızda Keşan'daki eksikliklerin de farkındayım. Gönlümüz çok daha fazla olmasını istiyor. Ama Türkiye geneline baktığınızda inanın Türkiye sayılarını, Bakan Bey'e gittiğimde uzman doktor için Türkiye sayılarını çıkardığımızda Edirne olarak en iyi illerden bir tanesiyiz. Ee, İnşallah tabii ki eksik e, branşlardaki doktor açığını da bir an önce tamamlarız. Ama biz pandemiye, bugün pandemiye e, göğüs hastalıkları uzmanı olmadan giren hastanelerimiz vardı, illerimiz vardı. Ben size göğüs hastalıkları uzmanı olmadan pandemi sürecine giren bir tane ilimizi söyleyebilirim. Biz sadece Edirne'yi bırakın, sadece Keşan Devlet Hastanesi'nde pandemi sürecini bir göğüs hastalıkları, iki tane de enfeksiyon hastalıkları uzmanıyla geçirdik. Evet, biliyorum genel cerrah anlamında biraz sıkıntımız var, belli alanlarda sıkıntımız var. Ama inşallah önümüzdeki atamada genel cerrah ihtiyacımızı, Sayın Bakanımız söz verdiler. Genel cerrahla göz doktoru ihtiyacımız var herhalde. O ihtiyacı e, gidereceğiz önümüzdeki atamada.
Bir de izleyici sorumuz var. Yayla e, limanını soruyorlar.
Yayla Limanı biliyorsunuz oraya tabii e, çok büyük umutlarla e, bir liman yapıldı.
Son durumu.
İşte bölgenin ticaretine katkı sunar diye. Ama maalesef limana çok büyük zarar verdi. E, biz belediye başkanımız, ilçe başkanımız, işte buradan ticaret odamızla birlikte bakanlığımıza bir ziyarette bulunduk. Ve bu limanın verdiği zararın, tahribin giderilmesi için ne yapılabilir bir çalışma başlattık. Aslında bu ölçüde olmasa bile incelendiğinde geçmiş on yıla, yirmi yıl öncesine baktığımızda bütün Saros Körfezi'nde bir tahribat, bir aşınma var. Ama tabii ki limanın verdiği, e, limanın da etkisiyle birlikte yayladaki aşınma çok daha fazla. Orada iki bakanlığımızın ukdesinde bu hem Ulaştırma Bakanlığımız hem Kültür ve Turizm Bakanlığımız e, oraya e, belli şeyler, direkler atılarak e, orasının İnşallah tahribatın giderilmesi için, kum birikmesi için bir çalışma e, var. Kültür Bakanlığımızdan son olarak geçti. E, Ulaştırma Bakanlığımızda uzmanlarımız geliyorlar. E, olması süreçte gidiyor ama tabii ki onun bir simülasyonu, altı ay falan süren bir simülasyonu gerekiyordu. Orada bir simülasyon yapıldı. Uzun vadede ne olur ne gider diye. Çünkü bazen iyi, iyi niyetle yapılan e, çalışmalar uzun vadede zarar verebiliyor. Yaptığımız yeni e, çalışmanın da on yıl sonra terse dönmemesi için altı aylık bir simülasyon yapıldı. O çalışmalar devam ediyor. İnşallah o tahribatın tabii ki bir günde iki günde giderilecek bir iş değil. Ee, uzun vadede belki giderilecek. En azından ilk aşamada tahribatı durdurup uzun vadede de tahribatın e, giderilmesi için, orada tekrar kumun birikmesi için e, bir çalışma yapacağız.
Peki peki son bir şey soru sorayım. Aslında herkesin merak ettiği soru bu ve e, özellikle esnafın konuştuğu şu an tekrar kapanır mıyız?
Hı hı. Hı hı. Yani e, kapanmamak için, kapanmamanın bir tek yolu var.
Yani böyle giderse, vakalar artarsa.
En büyük silahımız, her zaman söylüyoruz, pandemiyle aşı. Kapanmak istemiyorsak, az önce de konuşmamın başında da söyledim. Evet, maalesef son günlerde vaka sayılarında bir artış var. Ama vaka sayılarındaki artış şu an hastaneye yatış oranına yansımış durumda değil. Vakalar artıyor ama hastane kapasitemizde en ufak bir sıkıntı yok. Eğer hastane kapasitemizde bir sıkıntı olmazsa, hastalanan insanlarımızı tedavi edebiliyorsak kapanmaya gidilmez. Ama tabii ki sağlık sistemimizi zorlamaya başladığımızdan kapanmak zorunda kalabiliriz. Kapanmamak için de aşı olmamız lazım. Biz buradan herkese, lütfen sizlerden de istirham ediyorum. Basın çok güçlü, çok önemli. Etrafınızda aşı olmayanlar varsa mutlaka aşı olsunlar. Pandemiyle mücadelede elimizdeki en büyük silah aşıdır. Lütfen aşımızı olalım. Etrafımızda aşı olmayanları uyaralım. Sadece aşı olmadığınızda sadece kendi sağlığınızı etkilemiyorsunuz.
Maalesef herkesin sağlığını etkiliyorsunuz, ekonomiyi etkiliyorsunuz, çocuklarımızın eğitimini, öğretimini etkiliyorsunuz. Yani bunun vebali var. Siz korona oldunuz, size hiçbir şey olmayabilir. Ama birine bulaştırdığınızda bu kişinin ölümüne sebep olursanız bunun bu dünyada olduğu kadar öbür dünyada da vebali var. Olmadı mı oldu. Etrafımızda korona olup yakınlarına bulaştıranlar ve onların ölümüne sebep olanlar oldu mu oldu. Gerçekten hem bu dünyada çok büyük bir vicdan azabı hem öbür dünyada bir vebali vardır. Ee, onun için lütfen aşımızı olalım. Bu işin bir tek yolu var. Bizim aşıdan evet var mıdır? Belki aşının da bir riski vardır. Yani hiçbir şey maalesef hayatta hiçbir şey sıfır riskli değil. Ama inanın aşıdan size bir zarar gelme riski sokakta size araba çarpma riskinden çok çok daha düşük. Belki en az bin kat daha düşük, binlerce kat daha düşük. Ama hepimiz sokağa çıkıyoruz, hepimiz arabaya biniyoruz değil mi? Yani hayatta belli riskleri almak gerekiyor. Bugün aşıdan bize bir zarar gelme riski çok düşüktür. Lütfen aşı karşıtlığı yapmayalım. Gidelim aşılarımızı olalım, yakınlarımızı aşılarını olduralım. Son olarak bildiğim kadarıyla on altı yaşına mı düştü aşılama yaşı? on dört yaşına düşen ülkeler var. Yani bugün İsrail işte bakıyorsunuz değil mi, vatandaşların hemen hemen tamamını aşıladı. Herhalde bu aşı zarar verseydi e, İsrail vatandaşlarını aşılamazdı. Bu konularda çok duyarlı olduğunu biliyorsunuz. Lütfen aşımızı olalım. Kapanıp kapanmayacağımız tabii ki şu an kesin bir şey söylemek için gerçekten çok erken. Benim kendi şahsi öngörümü sorarsanız ben e, çok büyük bir kapanma beklemiyorum. Belki belli kısıtlamalar gelebilir ama büyük bir kapanma, eskiye dönüş bir kapanma gerçekten beklemiyorum. Çünkü vatandaşlarımızın, özellikle Edirne'de vatandaşlarımız için çok duyarlı. Ee, Türkiye'de en çok aşı olan illerin başında geliyoruz. Mavi kategorideyiz. E, aşı tanımlaması yapılan vatandaşlarımızın yüzde yetmiş beşinden fazlası aşıların oldular. Bu da toplumsal bağışıklık için geçerli bir rakam. Ama tabii bütün Türkiye'nin olması gerekiyor. Bütün Türkiye'nin olması yetmiyor. Bütün dünyanın olması gerekiyor aşı. Hızlı bir şekilde aşımızı olursak insanlar korona olabilirler. İşte Mustafa Başkanımızın olduğu gibi, ama normal hayata da dönerler. Bu virüsle uzun süre yaşayacağız gibi görünüyor. Ama bir nezle grip gibi e, gelip geçecek inşallah. Bunu da aşıyla sağ-, sağlayacağız. Aşımızı olursak e, geçmişte olduğu gibi büyük bir kapanma yaşanmaz diye ümit ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.